Gönül Hanım.
Ben başka, Sinan başka. Ya Zeynep Sinan'ı öğrenirse, hayır şimdi beni affeder. Belki affeder beni ama Sinan'ı o kadar zamandır sakladığını öğrenirse, kulağına giderse, duyarsa.
E ne olurmuş duyarsa.
Anne evlilikleri biter.
Başımıza ne geldiyse saklamaktan, gizlemekten geldi. Herkes birbirine aman onu deme, bunu deme. E işte görüyorsun.
E ne yapayım ben çok çaresizim. Ne yapayım?
Yanlış yaptı. Sinan çok yanlış yaptı burada. Zeynep'e söyleyecektin Turna'nın yaşadığını bildiğini.
Tamam anne, Sinan yanlış yaptı, ben yanlış yaptım, tamam.
Tamam işte ben de sustum. Bir şey söylenmiyor kimseye.
Annem sana bir şey söylemiyorum, ben sana bir şey söylemiyorum. Üf, dükkan açık anne, aşağıda bir gideyim ben. Bir şey istersen seslen, olur mu?